Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Ama arkadaşlar mutluyum.
Camları kırmak için kullanılan aparatı eline almış. Ben görmedim.
Bugün çünkü arkadaşlar ne ben bir sene önce hani iki bin yirmi dört yılında geçen sene yani hani bir kere
Daha sonra yanına doğru gidince e, o aparata benim yüzüme doğru vurdu. Burnu, ağzını her yeri kanayarak buramı yardı.
Şikayet üzerine yetmiş beş yaşındaki servis sahibi gözaltına alındı.
bir Survivor serisine başlamıştım.
Servis sözleşmesinin feshine yönelik süreç başlatılırken valilik olayla ilgili müfettiş görevlendirdi.
O dünyayı buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan hileleri açalım. Ben hileleri kapatmıştım. Devam et. Şimdi slash T P T P
Yol verme tartışması ölümle sonuçlanıyordu.
ben zaten bunu kopyalamıştım bunu.
Tartıştığı sürücüye yumruk atıp bayılttı. Nefes almadığını fark edince kalp masajı yaptı.
Unutmuşum. Bu komada gidiyoruz.
Yaşanan o anları güvenlik kameraları kaydetti.
Bakın arkadaşlar geldim.
Akıl almaz olay dört Haziran'da İstanbul Maltepe'de Baybaş Caddesi'nde yaşandı. Minibüs yolunda tartışan iki sürücü araçlarından indi.
Evet.
Kaldırımda tartışmaya devam etti.
Arkadaşlar burayı ben hatırlıyorum.
Sürücülerden biri tartışma sürerken tüm gücüyle diğer sürücüye yumruk attı.
Bakın. Böyle hatta burada dostlar bakın. Ben bunu fragmanın al ben al.
Yumruk attığı kişinin hareket etmediğini, nefes almadığını gören saldırgan hemen kalp masajı yapmaya başladı.
Ben bunu fragmanını çekmiştim.
Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Hala arkadaşlar o seri aklımda.
Hastaneye kaldırılan sürücünün yoğun bakımda tedavisi sürerken gözaltına alınan saldırgana kısa noktalayıcı ev hapsi cezası verildi.
Bir de arkadaşlar arkadaşlar bir. Evet. Hatta dostlar bakın.
Görüntülerdeki kavganın da nedeni trafikte yol verme tartışması.
Arkadaşlar Instagram'dan bir bildirim geldi.
Adresi ise İstanbul Sultan Gazi.
Neyse bakarım ben sonra. Şu an Minecraft oynuyorum çünkü.
Şehirler arası otobüs sürücüsüyle otomobil sürücüsü yol verme nedeniyle tartıştı.
Koş koş koş.
Sonrasında otomobil sürücüsü otobüsün önüne geçti.
Vay be.
Dörtleri yaktı. Düşük bir hızla gitmeye başladı.
Bir dakika. Kum başarılı diye bir şey var. Var.
Otobüs şoförü kornaya bastı. Otomobili basarak durunca otomobil sürücüsü silahı otobüsün içinde aldı. İki sürücü arasındaki kısa süreli arbede çevredekilerin araya girmesiyle sona erdi.
Agalar ben yavaştan şey. Oha!
Güney Koreli fenomen İstanbul'da canlı yayında hayatının şokunu yaşadı. Tacize uğrayan genç kadın yaşadığı şoku atlatır atlatmaz gözyaşları içinde koşarak kaçtı.
Oha! Aga! Arkadaşlar bir o görüntüler gelsin. Ben ilk defa bu kaplı yavru kaplumbağayı görünce nasıl şaşırmıştım. Bir o, e, o ekranlar o ekran gelsin.
Sosyal medyada Minchi ismiyle tanınan Güney Koreli fenomen dün Kadıköy'de Rıhtım Caddesi'nde dolaşarak canlı yayın yapıyordu.
Gitti.
Canlı yayın sırasında genç kadının yanına şapkalı yetmiş bir yaşında bir kişi yaklaştı.
Vay be. Ne güzeldi o zamanlar.
Genç kadın yanındaki adamın hareketlerinden rahatsız oldu.
Neyse arkadaşlar artık o yıllar eskide kaldı. Artık yeni telefonumda
Koreli kadının yanındaki kişi Polis genç kadın
Domuzla ilgili bir başarım var.
polis uzaklaştı.
Minecraft'ta. Onları öldürmem gerek. Şöyle. Çabuk çabuk çabuk. Oğlum benim karnım acıktı ya. Kas.
Canlı yayında takipçilerine uğradığı tacizi anlatan genç kadın, tacizcisinin hala ona baktığını gördüğünde ise ağlayarak kaçmaya başladı.
Bakın. Karnım acıktı. Bunu bir şey yapılıyor mu? Yaprak. Yap. Bak. Yapılmıyor.
Görüntüler üzerine polis harekete geçti.
Şurada bunu
Güney Koreli kadını taciz ettiği iddia edilen yetmiş bir yaşındaki şüpheli gözaltına alındı.
sekiz tane aldık.
Emniyetteki işlemleri tamamlanan adliyeye sevk edilen şüpheli savcılık ifadesinde elim yanlışlıkla değmiş olabilir, özür diliyorum, taciz etmek gibi bir amacım yoktur dedi.
Yani sekiz tane aldığımıza göre.
Şüpheli tutuklanarak cezaevine gönderildi.
It's a red light. I wanna leave. Oh, sir, don't touch my phone, please, sir.
Emniyetteki işlemleri tamamlanan şüpheli adliyeye sevk edilirken tacize uğrayan kadının iki bin yirmi iki yılında Hindistan'ın Mumbai kentinde yaptığı bir canlı yayın sırasında da tacize uğradığı ve Hindistan polisi tarafından yakalanan iki şüphelinin tutuklandığı öğrenildi.
Evet. Şimdi arkadaşlar sesim daha net geliyordur. Ha.
Bugün sekiz Haziran günlerden pazar, Star Ana Haber ile karşınızdayız. Bayram sonrası Erdoğan'ı oldukça yoğun bir program bekliyor. İç siyasetin odağında terörsüz Türkiye süreci var. Bu kapsamda Cumhurbaşkanı kurbanların ve gelişmelerin halktaki yansımalarını ele alacak. Önümüzdeki masaya oturacak.
Şöyle kır kır kır.
Dış politikada ise Hollanda'da toplanacak NATO Liderler Zirvesi
Yeter bu kadar bence. Yarı yetmez yetmez. Bir arkadaşlar bir on beş yirmi tane toplayalım.
liderler yapacak biliyorsunuz.
Bence yirmi bir tane çok iyi.
Merhamet medeniyetimizden aldığımız güçle büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa etmeye kararlıyız.
Şöyle.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ve AK Parti'yi Kurban Bayramı sonrası yoğun bir tempo bekliyor. Bu ay belediye başkanları, Temmuz ayının ikinci haftasında ise milletvekilleri kampa gidecek.
Şöyle. yirmi dört tane oldu, boş ver.
Yapılan kamplarda yeni parti yönetiminin ilk kapsamlı buluşması gerçekleşecek.
Biraz. Dur şurayı kırayım.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da bizzat başkanlık edeceği kampta yeni grup çalışmaları oturumu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi grup çalışmaları oturumu gerçekleştirilecek.
Anlaşılsın. Vallahi arkadaşlar hiç böyle olacağını beklemiyordum ama arkadaşlar bana o seed'i buldum. Şablonlardan almıştım normalde o seed'i, yani kendim bulmadım.
Bakanların da katılacağı toplantıda terörsüz Türkiye süreci başta olmak üzere ekonomi, dış politika, eğitim, ulaştırma ve turizm alanlarında sunumlar yapılacak.
Ee, sonra o koordinata ya ışınlandım. Sonra orada fragman falan çektim. Öyle.
Programın açılış ve kapanış konuşmasını Cumhurbaşkanı Erdoğan yapacak.
Ne kadar gelişmiş olursa olsun hiçbir silah Vatan sevgisine galip gelemez.
Bunu şuradan alalım. Abi bu. Tamam.
Terörsüz Türkiye sürecinin halktaki yansıması ele alınacak.
Ne oluyor lan?
Sürecin seçmene daha fazla anlatılması için atılabilecek adımlar belirlenecek.
Güzel. Arkadaşlar benim duyduğumu size duydunuz mu?
Milletvekilleriyle yapılacak toplantılarda ise hukuki düzenlemelere değinilmesi ve yeni anayasa konusunda atılacak adımların değerlendirilmesi bekleniyor.
Yoksa ben mi çalıyorum?
AK Parti içinde kurulan Anayasa Komisyonu ise bayram sonrası yapılacak ikinci toplantıyla mesaisini sürdürecek.
Ona ne oldu?
Ayrıca Cumhurbaşkanı Erdoğan yaz döneminde dış politika temaslarını artıracak. Erdoğan yirmi dört yirmi beş Haziran'da Hollanda'da gerçekleştirilecek NATO Liderler Zirvesi'ne katılacak.
Oğlum bir dakika bu o, o, oradaki tarla niye aç?
Erdoğan'ın A B D Başkanı Trump başta olmak üzere pek çok liderle ikili görüşme yapması beklentisi var.
Bunlar gelmiyorum geliyor.
Adımız kardeşlik, adımız Türkiye. Diğer taraftan Kurban Bayramı dolayısıyla AK Parti'nin sosyal medya hesabından bir klip yayınlandı. Klipte Türkiye'nin savunma sanayisi ve teknoloji alanındaki atılımları vurgulandı.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek'in elektrik akımına kapılarak ağır yaralanması ile ilgili soruşturma başlatıldı.
Altın elma var hem de büyülü. Şöyle.
Yoğun bakımdaki Zeyrek'in hayati tehlikesi ise sürüyor.
Bir de çakmak.
Durumu ile ilgili açıklamayı hastane başhekimi yaptı.
Şöyle bunu buraya alayım.
Ciddi bir organ hasarı olduğunu bildirdi.
Allah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan M H P'li Başbakan
Var mı? Neyse. Altın var mı?
hem de
Altın ya.
bilgi aldı.
Tamam güzel.
Ve bu süreç zorlu bir süreç, e, hasar büyük bir hasar.
Allah belanı ya.
E, tabii uzunca bir süre e, şüphe dışı kalmış olması e, ciddi organ hasarına, yani ciddi bir elektrik yanığı, elektrik kazası e, şeklinde e, karşımızda.
Benim demir bulmam lazım ilk önce. Allah. Yanıyorum arkadaşlar ya. Vallahi.
İşte Biçik'teki evinin havuzunda oluşan arızayı kontrol etmek isterken elektrik akımına kapıldı Ferdi Zeyrek.
Yeter ya. Ay bir altın elma da iyiymiş.
Sağlık durumuna ilişkin son bilgiyi tedavi gördüğü hastanenin başhekimi verdi.
Neyse.
Sonuçta iç organları etkileyen, kalbi durdurabilen ya da akciğerde ya da böbreklerde hasara yol açabilen bir travmadır.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, Keçiliköy mahallesindeki evinin bahçesindeki havuzda oluşan arıza için makine dairesini kontrol etmek istedi.
Neyse. Şimdi arkadaşlar.
O sırada da elektrik akımına kapıldı.
Domuz bulmam.
yetmiş dakikayı kalp masajıyla hayata döndürüldü.
Domuz ya da başka bir şey bulmam, bulmam gerek.
Turuncu kapılarak hastaneye kaldırıldı. Tedavisi devam ederken kızı Nehir'den şok edici iddiaların yer aldığı bir paylaşım geldi.
Benim duyduğum sesi siz de duydunuz mu yoksa gerçek hayatta mı geliyor ses?
Nehir Zeyrek kaza ihmaldi yazdı. Babasının beş Haziran günü şüpheleri üzerine tesisattan sorumlu kişiyle görüştüğünü ancak bir görevlinin her şeyin yolunda olduğunu söylemesini istemediğini söyledi.
Neyse ben bir ormana girdim.
Sorumlular cezasını çeksin yazdı.
Kamerayı buraya koymuşum. Bir de bir
Ferdi Zeyrek.
Yaşadığı sitede havuzun makine dairesinde de ilk inceleme yapıldı. İlk tespitlere göre elektrik tesisatının havuza çok yakın kurulduğu belirlenirken olay yerine ilk ulaşan itfaiye ve sağlık personelinin yanı sıra Zeyrek'in komşuları da dahil olmak üzere on iki kişi tanık sıfatıyla dinlendi.
Aman avradını. Kaçıyorum. Benim avcılık yapmam gerek.
İki kişinin ifadesi de şüpheli sıfatıyla alındı. İddialara ilişkin Elektrik Mühendisleri Başkanı Mahir Ulutaş sosyal medya hesabından ilk bulgulara göre elektrik tesisatında ve koruma ekipmanlarında paslanma gözlemlenmiş olup elektrik odası tasarımında ıslak hacimler için uygun olmayan ciddi sorunlar görülmüştür.
Nerede? Öldü. Mükemmel. Daha var mı?
Yoğun nem sonucu motorda kaçak olduğu ve koruma ekipmanlarının görevini yapmadığı anlaşılmaktadır paylaşımı yaptı.
Oğlum var ya karnım deli gibi acıktı lan.
Kalbi durduran ya da desteği gerektiren olay elektrik çarpması, elektrik yanığı.
Yuh.
Sayın Başhekimin aktardığının dışında bir bilgi benim vermem doğru değil.
Galiba sadece orada var.
Elden gelen her şey yapılıyor. Bizim de elimizden dua etmek geliyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P lideri Özgür Özel'i telefonla arayarak hem Ferdi Zeyrek'in sağlık durumuna ilişkin son bilgileri aldı hem de geçmiş olsun dileklerini iletti.
Aman. Aman kardeşim.
M H P lideri Devlet Bahçeli de aradı Özgür Özel'i.
Şu kadar süre kaldıysa şu kadar hasar olmuştur gibi bir şey söylemek doğru değil.
Dostlar.
İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu ve DEM Parti eş genel başkanları Tülay Hatimoğulları ile Tuncer Bakırhan da telefonda görüştü Özgür Özel'le, geçmiş olsun dileklerini ilettiler.
Zombi gördüm. Orada ölmüş.
Adalet Bakanı Yılmaz Tunç soruşturma kapsamında bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili ile iki Cumhuriyet Savcısı görevlendirildiğini duyurdu.
Odun var. Odun varmış da şey zannettim.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu da Manisa'ya gitti bugün.
Kalas zannettim.
İsrail bayramda da durmadı. Kan kusmaya, katliam yapmaya devam etti. Sadece bayramın üç gününde katledilenlerin sayısı yüzü geçti. Aralarında yine çocuklar ve bebekler de var.
Oğlum var ya. Karnım deli gibi acıkmış. Yani.
Yine yardım almaya gidenlerin üzerine ateş açıldı. Netzarim koridoru yakınındaki yardım dağıtım noktası çevresinde İsrail askerlerinin silahından çıkan kurşunlarla bir kişi hayatını kaybetti. Onlarca yaralandı.
Şöyle.
Refah kentinde ise insani yardım almaya giden sivillere ateş açılması sonucu altı Filistinli hayatını kaybetti, elli Filistinli yaralandı. İsrail yine bayramı kana buladı. Gazze'liler için ateş altında geçen dördüncü bayram bu.
Allah belanı.
Hastaneler yine yaralılarla dolu. Üzerinde bayramlığıyla sedyede gözyaşı döken bu kız çocuğu ya da yaralı parmağına bakıp ağlayan bu küçük oğlan gibi.
Şöyle yapayım ben en iyisi.
Yine yaralıların çoğu çocuklar.
Zombi git ya.
Katledilenlerin içinde bebekler de var. Bayramda yetmiş sekiz Filistinli hayatını kaybetmişti.
İşin arasında karnım doydu.
Bayramın üçüncü gününde hayatını kaybeden yirmi Filistinlilerden bilanço ağırlaştı.
Allah.
Hayatını kaybedenlerin sayısı yüzü geçti.
yedi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana süren saldırılarda hayatını kaybeden Filistinlilerin sayısı yaklaşık yirmi dört bin sekiz yüze, yaralı sayısı ise yüz yirmi beş bin sekiz yüz otuz dörde yükseldi.
Arkadaşlar buradan biraz blok toplayacağım ben. Çünkü arkadaşlar orada bir tane demir var bakın.
Filistin'in Kürdistan'da bir düğün sırasında işlenen cinayet kameraya yansıdı. yirmi yaşındaki genç halay çekerken arkasından yaklaşan on dokuz yaşındaki katilin acımadan tetiğe bastı.
Şöyle. Şurada tam şurada bir tane demir var.
Olayda üç kişi de yaralandı.
Artık görebiliyorsunuz. Bakın tam orada. Hatta iyice zoomlayalım. Bak gör, gören gördü.
Halay çekecek olan bir kişi Siirt Kutman'da bir çiftin düğünü vardı. Evliliklerden biri de Aziz Esma adlı kişiydi. O, o evlilik yakınlarının en mutlu gününe şahit olmak için değil, baskın için düğüne gelmişti.
Şöyle. Taşlar burada.
Hasma, Adnan Pekgöz adlı hasmı halay çekerken tam arkadaydı. Tabancasını çekti, mermiyi namluya sürdü, ayağını peş peşe tetiğe bastı.
Şöyle. Tavuk sen ne yapıyorsun burada?
Düğün salonu bir anda korku ve paniğin adresi oldu. Saldırıda yirmi yaşındaki Adnan Pekgöz'le üç davetli yaralanıp kan içinde yere düştü.
Evet arkadaşlar gidiyoruz. Şimdi
Saldırgan koşmaya başladığında diğer davetliler onun kaçmasını önlemeye çalıştı ama tabancayla tehditler savurdu.
buradan buraya atlayabilir miyim? Atlayamam.
Önü açılınca da hızla salondan çıktı. Polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Şöyle bir direkt kuracağım arkadaşlar.
Yaralılar hastaneye kaldırıldı. Durumu ağır olan Adnan Pekgöz kurtarılamadı.
Bu sayede düşmeyeceğim.
Yedi yıl önce benim başımdan yine böyle bir olay geçti düğün esnasında.
Tamam.
İki tane parmağımdan oldum.
Şimdi burada kimse düşüremez.
Üstüne beş milyarlık raporu vardı bende.
De.
O günden sürekli böyle başımdan geliyor.
Yok oğlum orada da demir var.
Saldırganın kısa sürede kimlik tespiti yapıldı.
Aha.
on dokuz yaşındaydı. Saklandığı adres belirlenip kıskıvrak yakalandı.
Hadi.
Sorgusunun ardından adliyeye sevk edilen zanlı tutuklandı.
Aldım. Başka demir yok.
Üçüncü günde geride kalıyor. Kayıp Burak'tan hala haber yok. Bursa Orhaneli'de annesiyle birlikte yaşayan on dört yaşındaki sekizinci sınıf öğrencisini bulmak için yüzlerce kişinin oluşturduğu endişeyle çalışıyor.
Ekip liderleri Burak'ın sağ salim bulunması konusunda umutlarını koruyor.
Arkadaşlar dört tane demirimiz var.
Her ihtimalden nereye gittiğini.
Bana göre demir yeterlidir.
Ben sağ salim bulduk onu.
Yeterlidir.
Bana yetiştirsin, ulaştırsınlar çocuğumu.
Şimdi bu iş alalım.
Aile perişan, mahalleli tedirgin, ekiplerse seferber halde. Kayıp Burak'ı arama çalışmalarında üçüncü günde geride kaldı.
Sağ olduğunu düşünüyoruz.
Bu ne lan?
Arkadaş grubuyla bir görüşmeye çalışıyoruz. Temaslarımız devam ediyor.
Bursa Orhaneli'ye bağlı Altıntaş mahallesinde babasını kaybeden Burak Koçak ailenin tek çocuğuydu.
Böyle. Geldik.
Annesi Hanife Koçak'la birlikte yaşıyordu. Kaybolmadan bir gün önce bayram tıraşı olmak için arkadaşlarıyla mahalledeki berbere gitti.
Oğlum ne oluyor lan?
İddiaya göre saç modelini beğenmeyen anne ve amcası çocuğa tepki gösterdi.
Bir dakika.
İkili evdeki tıraş makinesiyle Burak'ın saçlarını kazıdı.
De oldu.
Biz de hani oğlum dedik, neden böyle tıraş olduk? Saçlarını kestik yani biz de.
O da ona üzüldü mü?
Üzülmüştür herhalde.
sekizinci sınıf öğrencisi Burak beş Haziran'da okula gideceğini söyleyerek evden ayrıldı. Kaybolduğu sabah güvenlik kameralarına böyle yansıdı. Sırt çantası vardı, başına da şapka takmıştı.
Okul çıkışını bekledik yani, yani beşe kadar bekledik yani o gelir diye.
Şimdi.
Burak geri dönmedi. Çantası bir ilkokulun bahçesindeki barakada bulundu.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aile durumu jandarmaya ihbar etti. Şu ana kadar Burak'a ulaşılamadı. Arama çalışmalarına yüzü aşan profesyonel dahil oldu.
Arkadaşlar.
Aile
Benim duyduğum sesi siz duyuyorsunuz.
Biz olduğumuz için gittik zaten okula yani.
Bakın oyundan geliyor ses.
Kardeşim yani neden oğlanın yaptığı. Biraz kızdık ama dövmedik yani. Söylüyorum neden onu kendimize bize öğretti.
Tamam.
Ekipler Burak'ı bulabilmek için tarama çalışmalarına devam ediyor, kameralar da inceleniyor. Henüz belli olmasa da yetkililer umutlu.
Kısa sürede de bir sonuç alınacağını umuyoruz. E, kardeşimizin de sağ salim kurtulacağını, e, tekrar aralarına gireceğini düşünüyoruz.
Oha!
yedi yaşındaki çocuğa uzun süre arkadaşı hayatına yol açan bir pitbull saldırdı. Köpek yere düşürdüğü çocuğu ısırdı. Çevredekiler onu kurtarabilmek için uzun süre uğraştı. Ne yapacağını şaşırdı. Biri tekme savurdu. Bir başkası çöp dolu poşeti fırlattı. Güç bela kurtarılan çocuk hastaneye kaldırıldı. Pitbull'un sahipleri ise gözaltına alındı. Ardından serbest bırakıldı.
Tıraş oynamış, e, ipi yok.
Şöyle.
Yani öyle geldi çocuğumu ısırdı, resmen çocuğumla oynadı. Çim parçalandı. Çocuğumu parçaladı.
Arkadaşına el kaldırdı. yedi yaşındaki çocuk korku dönemler yaşadı.
Şöyle. Demirimiz, demir,
Önümüze yeni geldi. O köpek bir anda beni ısırdı. Şimdi de kızımın başına geldi.
Hı.
İstanbul Ataşehir'de on sekiz ile on altı yaşlarındaki iki genç çöp poşeti serbest bıraktı.
Al.
O sırada iki çocuk apartmanın hemen önündeydi. Köpeğin üzerlerinden koştu. Aile mezara koşmaya çalıştı. Yedi yaşındaki çocuğun ifadesi yaralandı.
Al.
Evdeydim. Ee, Geriden komşuların bağırtısını duydum. Birileri bir pitbull'u parçalamış.
Şimdi.
Zaten nasıl çıktığımı evden hatırlamıyorum. Işık da yanıyordu apartmanda.
Evet.
Yüzümü göremedim.
Çöp atmaya çıkan apartman sakinleri sesleri duyanlar yardıma koştu. Köpeğin üzerine çöp poşeti fırlatıldı. Ayağından ve karnından yaralanan talihsiz çocuk apar topar hastaneye kaldırıldı. Polise ve belediyeye haber verildi.
Polis bizimle konuşurken e, bu şahıslar, e, pitbull'un sahibi, e, pitbull'u arka bahçeden kaçırtmışlar. Gelip almasınlar ellerinden. Mahalle toplandı.
Başarım oldu.
Mahalle toplanınca da biraz belediye korktu. Polis de üstlendi. Ondan sonra yerini söyledi. Bir ay önce yine bu köpek e, benim kızıma da saldırdı. Olsun hepsi tutmuşlar, kızımı kurtarmışlar.
Aile şikayetçi oldu. Köpeğin sahibi olduğu öğrenilen iki genç gözaltına alındı. İfadelerinin ardından şüpheliler serbest bırakıldı.
Sonunda arkadaşlar.
Çipi olmadığı anlaşıldı.
Bir yemek yerim.
E, ve alındığını, barakaya alındığını, bir daha da verilmeyeceğini söylenmiş. Başka çocukların başına gelmesin. Bunun e, cezasının ağırlaştırılmasını, bunun da e, peşinin bırakılmamasını istiyoruz.
Amerika'nın Los Angeles kentini ayağa kalkan Trump yönetimi göçmen kriziyle karşı karşıya. kırk dört göçmenin gözaltına alınmasıyla başlayan protestolar isyana dönüştü.
Evet arkadaşlar.
Güvenlik güçleri göstericilerin ateşe açtı, yaralananlar oldu.
Neyse. Videomuz bu kadar olsun.
Washington yönetimi bölgeye ek kuvvet olarak ulusal muhafızları gönderdi.
Yarınki videoyu kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz.
Hatta yeterli olmazsa deniz piyadelerinin görevlendirileceği açıklandı.
Ama ilk önce abone olmayı gerekiyor. Evet. Abonelere söylüyorum zaten. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye.
Arabalar yanıyor, sokaklar.